Dünya Turizm Günü Özbekistan'da da kutlandı. Turizm ve Kültürel Miras Bakanlığı ülke turizmine katkı sağlayanlara madalya verdi.
Özbekistan Turizm ve Kültürel Miras Bakanlığı Dünya Turizm Günü'nü Semerkant'ta kutladı. İpek Yolu Turizm Merkezi'ndeki etkinlikte turizm çeşitliliği ve ülkenin yurt dışında tanıtımına ilişkin atılan adımlar konuşuldu.
Va shu bilan birgalikda, albatta, shu yil davomida shu O'zbekiston turizmini rivojlanishiga eng ko'p hissa qo'shgan Ipak yo'li turizm universitetida bu ham mana vakillari bor, aytaylik, shu ilmiy shu turizm yo'nalishi.
Bugün güzel haberlerimiz çok. İpek Yolu Üniversitesi ilk grup yabancı uyruklu öğrencilerini kabul etti. seksen beş öğrenciye bugün resmen öğrencilik belgesi teslim ettik.
İpek Yolu Turizm ve Kültürel Miras Üniversitesi, Bağımsız Devletler Teşkilatı, Türk Devletleri Teşkilatı, Şangay İşbirliği Örgütü üye ülkelerinden öğrencilere seksen beş kişilik kontenjan veriyor. Yabancı uyruklu öğrenciler devlet bursuyla eğitim alma ve ülkeyi tanıma fırsatına sahip oluyor. Etkinlikte ayrıca ülkede turizmin gelişmesine katkı sağlayan, Özbekistan'ın yurt dışında tanıtımında önemli çalışmalar yürüten kırk yedi kişiye Turizm Fedakarı Madalyası takdim edildi.
Biz Türk Tarih ve Kültür Vakfı olarak e, Türk dünyasının ortak arşivlerinin geliştirilmesi, Türk dünyası ile ilgili kültürel çalışmalar yapmak amacıyla kurulmuştuk. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki senesinde Özbekistan e, Sayın Bakan'la ve Özbekistan'ın kurumlarıyla çalışmaya başladık. Karşılıklı memorandumlar imzaladık. Bunu kapsamda Türkiye'de yaptığımız arşiv çalışmalarında Özbekistan tarafıyla paylaştık. Özbekistan tarihine ve arşivlerine katkı sunduysak ne mutlu bize.